Bu yıl birçok ülkenin katılımıyla gerçekleşen I C S E Bilim Fabrikası'nda Maya Okulları olarak öğrencilerimizle yer aldık. Projelerimizi sahnede sergileyerek fikirlerimizi somut bir deneyime dönüştürdük. Konferans boyunca düzenlenen atölyeler, sunumlar ve deneylerse bilimin dinamizmini ve ilham veren yönünü güçlü bir şekilde ortaya koydu. Bu deneyimin temelinde ise öğretmenleri destekleyerek öğrenme süreçlerini zenginleştirmeyi amaçlayan Önce Öğretmen Vakfı ve onun vizyonuyla şekillenen I C S E bulunuyor. Vakfın yenilikçi eğitim uygulamaları hem öğretmenlerin mesleki gelişimini güçlendiriyor hem de öğrencilerin projelerini uluslararası platformlarda özgüvenle sunmasına imkan tanıyor. Önce Öğretmen Vakfı rehberliğinde Maya Okulları öğrencileri ve öğretmenleri eğitimin mayası olmaya devam ediyor.